Bir.
Merhabalar. Şimdi yeni bir Netflix dizisi, Türk dizisi çıktı. Berkun Oya'nın Bir Başkadır diye. İngilizcesi Ethos diye yayınlanıyormuş. Spoiler içerecek bir sürü şey anlatacağım. O yüzden seyredip öyle gelin. Uzun zamandır hiç beklemiyordum Netflix'ten böyle bir dizi. Birkaç kişi izlemişti. Öykü Karayel'i hiç duymamıştım. Önceden Kuzey Güney dizisinde oynamış. İyi mi oynamış, kötü mü oynamış bilmiyorum. Hatta Twitter'da gördüm. Ee, Öykü Karayel'i araştırmıştım, bilmem ne de oyuncu diyor falan filan. Sonra arkasından ailecek <coughs> dün akşam başladık. Ee, yedinci bölüme kadar gelebildik. Aslında daha devam ederdik ama e, bizim kızın dediğine göre yaşlanmışız, bitirememişiz. Neyse, önemli değil. Şimdi böyle birkaç yorum da okudum. Ekşi Sözlük'te elli bir sayfaydı en son. elli bir sayfaya da baktım. İşte e, Türkiye'nin gerçeklerini anlatan, Türkiye'nin sorunlarını anlatan bir bilmem ne falan filan diyor. Aslında değil. Ee, yani amaç, yani ben Berkun Oya ne amaçlamış bilemem ama sorun Türkiye'nin sorunları değil yani. Hani onu göstermek mi bilmiyorum. Türkiye'yi tanıtmak da değil. Yani öyle bir durumu da yok. Hatta hmm, yine e, bu Hayri Nusa'nın odasında geçen bir yerde, hangi bölüm hatırlamıyorum. Orada e, İsmail Cem'in kitabı var. İsmail Cem'in Türkiye'nin geri kalmışıyla ilgili bir kitabı vardır. Orada Türkiye'nin geri kalmışlığının Afrika, Afrika ya da başka bir e, dördüncü dünya, üçüncü dünya ülkesinin geri kalmışlığının olmadığını söyler. Yani Osmanlı batılılaşmasının dışında Japon batılılaşması ya da Kore batılılaşması veya bin dokuz yüz seksenden sonraki Kore gelişmesi ya da Rus batılılaşmasını ciddiye, Alman batılılaşmasını bir şekilde görmeden işte bu emperyalizmin getirdiği etkileri Osmanlı Devleti'nin son hali, yani ikinci Mahmut'tan sonraki haliyle beraber kurgularsanız İslam, İsmail Cem'in kitabının çok iyi olduğunu görürsünüz. Bu filmde zeka unsuru bence önde bu dizide ve işte psikanaliz, psikiyatrinin işte bazı etkileri var. Yani hani Inception yapıyor. İşte doktor Meryem'i çözmeye çalışıyor. Meryem'i çözmeye çalışan Peri'yi de başka bir doktor çözüyor. İki doktorun, yani iki psikiyatristin birbirleriyle olan ilişkisi biraz bana ters geldi açıkçası. Bir de yani en büyük sıkıntım, en büyük şaşırdığım nokta hasta doktor mahremiyetinin her daim, her daim ihlal edilmesi. Hatta sonlara doğru bir yerde hastanın ismini söylemem lazım falan filan Da diyor bir yerde. İşte filmin güzel olmasının tarafı birkaç e, düzelmeyi görüyorsunuz. İşte çocuğun, ufak çocuğun konuşmasından tut, işte Meryem'in bazı sıkıntıları çözmesine, işte bayılmasının bitmesine, işte diğer kadının e, bir e, şey yakalamasına, bir rahatlık yakalamasına falan filan gibi gelen bir şey. Burada sanırım gösterilmek istenen e, en önemli husus ki Jung'u devamlı söylemesinin sebebi ki e, <laughs> o çok beceremiyor anla- anlatmayı. E, Jung'un genel halini işte ortaya koyarken e, işte baskıladığımız duyguların aslında önemli olduğunu, baskılanmaması gerektiğini, çok doğal olduğunu, duygular baslan, e, baskılandıkça e, suyun taştaki çatlağı bulacağı gibi ufak bir detaydan bahsediyor. Ama asıl beni burada, yani bunlar bilmediğimiz şeyler değil. Ee, yani genel olarak herkes bilir bu konuları ama gelin görün ki bu Meryem denen okunmamış kızın, okumamış kızın psikolojiyi, psikiyatrisi o terapide anlaması çok çok hoşuma gitti. Yani kız zeki, e, hatta böyle hafiften böyle sağ dudağını kaldırıyor. Böyle çok akıllı çünkü. Zaten kendisi zehir gibi olduğunu söylüyor. Bu beni çok sevindirdi, çok mutlu etti. Hatta ki hatta bazı önemli şeyleri tekrarlattırıyor. Burada kimin kime terapi yaptığı da belli değil. Yani asıl terapiyi alan bence doktordu, periydi. Ve tabii öyle bir zümrede var yani hani başörtüsüne takık zümrede var ki hatta öyle muhabbet geçiyordu. Ya Özdil'e bak, Yılmaz Özdil'den bahsediyor. Bir kere her şeyi katıştırmış Berkun ya. Levent Kazak'ı bile koymuş. Levent Kazak o e, Total'e hizmet eden dizide çıkartırken ben görür görmez ah Levent Kazak filmde mi oynuyor diye güldüm ki imkansızdır öyle filmde oynaması. O sırada e, komando olup oldukça e, yani çevresinde alakası olan bir adam onun ismini biliyor o şey. E, Yasin. Levent ya bu Levent mühim biri falan diyor. Orada giydirmeler var. Güldür güldüre giydirmeler var. İşte bu total diziye, dijitalde bir şey çıkmadı sıçayım falan filan diyor. Çok detay var yani, bulabilirsiniz. Hatta ki hatta o Konya'daki arkadaşı e, bıçaklayan kız e, Yasin'e olan e, şiddetini, işte öç alma duygusunu hmm, diyor ki Game of Thrones kaç sezon diye soruyor. Kız diyor ki sekiz, dokuzu ben çekeceğim diyor. Yani nasıl bir metafor, nasıl bir giydirme, nasıl bir durum. E, eleştirecek tabii çok konu var. Kolay bir iş değil yani. Ben bunun yüzde birini yapamam yani. Hani senaryo yazamam, senaryo yapamam ama yine de bazı eleştirilerim var. Birinci eleştirim hasta, e, yani bana sorarsanız e, E, psikiyatrist için o yani bir sürü hasta bir olaydır yani. Marangozun akşam eve gelip ya bir meşe odunu kestim ki çok güzeldi, ne güzel koktu. İşte bu sedir ağacından çok güzel bilmem ne yaptık gibi konuşması gibi yani. Marangoz eve gelince ahşap konuşmaz. E aynı şekilde psikiyatrist de böyle şeyini sevgilisine, onunla bununla böyle açıklamaz. Yani o Sinan da çok klişeydi yani. Zaten daha başında e, o detayları veriyor. E, şey Sinan'a aşık, işte Meryem Sinan'a aşık. Hatta sonunda o verdiği çokomel, e, evde çokomel yiyoruz. Çokomel yediğini görüyoruz. O çocuk, ismini de unuttum. O Jung'u anlatan çocuk. E, Hilmi miydi? Evet. Heal me. Hatta biz ona heal me, beni tedavi et falan filan diyor. Kötü espri. Hilmi'nin e, çokomel kağıtlarını görüp, o alüminyum kağıtları görüp ona böyle aptal bir çokomel verdiğini düşünüyoruz. Ama tabii çok detaylı. Kızı durağa kadar bırakıyor. Sonra kızdan çok fazla olumlu bir şey alamıyor. İyi ben gideyim diyor. Gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Belli sonra kararlı bir şekilde elini cebine sokup kararlı bir şekilde böyle geliyor yani. Bir adamın el, cebinde çokomel tutup da çokomeli uzaklaşıp geri dönüp hışımla çokomeli vermesi ve arkasından navigasyon <laughs> muhabbeti yaptığı için kendine kızması o zaman çok saçma gelmişti. Yani ulan çokomeli veriyorsun. Yani verdiğin şey bir çokomel yani. Nasıl olur falan. Yani aslında e, Meryem'in son bayılması, ki filmin başında o geçiyor. Sonra bir sene önceye gidiyor. Son bayılması şey için değil. E, onun psikiyatriste gitmesi gereken e, şeyi değil, derdi değil. O son bayılması e, onun verdiği çokomel zannettiği, çokomel zannettiği şeye karşı onu kabul edip hediye olarak Hilmi'ye verdiği şeyle evlenmeyi kabul ettiğini o anda anlaması salak. Ulan kabul ettik artık evlenmeyi diye. Yani evleneceğini anladığı anda yıkılıyor. Tabii bu da Sinan'ın evinde olması ayrı bir dava. Yani o, onunla ilgili çok ilgili var. Ferdi Özbeğen özel bir detay. Yani Ferdi Özbeğen e, işte bu Tarabya'ya Tarabya'ya bu pavyon meselesini getiren adam diğerlerinden biraz daha farklı. Yani böyle o işte Ahmet Beyler de gelmişler gibi org çalışmasından daha farklı bir adam. Sonra cinsel eğilimi daha farklıdır. İşte ölümü öyle, yaşamı öyle falan filan. Yani Ferdi Özbeğen ve Türkiye'nin bin dokuz yüz seksenlerin yetmişleriyle ilgili filmler ve o kötü, yani hatta bakarken bu yani Pakistan gibi, Afganistan gibi şeyciliği görünce bunu yakaladık. Ayrıca şeyin E, Ali Sadi'nin karısının, yani hocanın karısının e, bir şekilde viyadüğün altında, yani yoldan çıkmışsın diyelim, kalorifer bozulmuş. Niye o kadar uzaklaşıyorsun? O, onun üzerinden geçen temdesin. Aşağı inip bir de ta oraya gidip niye oraya gidiyorsun diye dalga geçmiştik ama sonra arkasından iş bitip de uzak plana, yakın plana, uzak plana geçerken o beton viyadükler ve beton haliyle bir derdinin olduğunu gördük. Yani film kendince böyle bir dert anlatıyor. Ama birinci dert kesinlikle ve kesinlikle her insanın baskıladığı bir şey vardır. Ve baskıladığınız şeyi baskılarsanız sonra bunlar başka sorunlar olarak ortaya çıkardan öte bir şey. İki, Berkun Oya'nın kalkıp da Türkiye'de A K P dönemiyle ortaya gelen işte çift başlılık, herkesin herkese sinir olması, siyaseten herkesin bölünmesi, karpuz gibi ikiye ayrılması, bu, bu yüzden herkesin sinirli ve tahammülsüz olmasını gösterdiğini zannetmiyorum. Yani gösteriyor tabii, yani görmemek olanaksız da onu amaçladığını zannetmiyorum yani. Çünkü Türkiye'nin geleceği var. Hatta ki hatta orada Kürtçe konuşurken işte sonları sonra bir anda anlıyoruz. Birisi tekme atmış, muhakkak askerleri ya da başka birini gösteriyor annesine. Tekme attığı için bu çocuk böyle spastik olmuş. O da çok iyi oynuyor. Çok çok iyi oynuyor. Yani hiç ezberi yok ama gerçekten çok çok iyi betimlemiş. Sonra hem Kürt olup hem işte bu şeyden mustarip, işte bin dokuz yüz seksenlerde e, azınlıklara yapılan bu dertlerden dolayı çok mustarip olup hem de arkasından yeni A K P zengini, yeni müteahhit zengini olup işte böyle süslü püslü ve e, mutaassıp bir hayatı seçip de işte kardeşinin doktor olmasını, okumasını, çünkü belli ki okumamış abla, okumasını, işte ne bileyim o yediği bokla muhakkak çocuğa ot mot içerdiler, içirdiler. Yani böyle rahatlasın diye bir şey yaptılar. Dertleri o. Tartışmaları da bu. Belli ki bir ot hikayesi var. Yani o detayları ben tamamlıyorum. Şimdi demek istediğim şey şu. Bir sürü şey katıştırmış. Kendi içinde çok zeki bir karakter, Meryem karakterini oluşturmuş. Belli ki o kız Öykü Karayel de zeki bir kız. Yani gerçekte de zeki. Yani ben oyunculuk tanımının dışında böyle bir oyunculuk zekası olduğunu düşünüyorum. O kız e, ne hissettin diye sorduğu zaman Peri o diyor ki anlatıyorum ya abla diyor yani. Ulan salak zaten senin bana boşuna okumamışsın diyor. Lafı döndürüp bana başka şey getiriyorsun. Getiriyorsun diyor. Tanımlamalar hani daha iyi, anlatmalar falan filan daha iyi. Şimdi gelelim eleştirilerime. Birinci eleştirim şuydu. Hasta hasta doktor mahremiyetini çok fazla, gereğinden fazla yani konuyu anlatmak için bozuyor. Bu bir.
İkincisi klişe, işte her gün başka bir kadınla beraber olup akşam kalacak mısın deyip böyle şey yapan bir adamın aslında yalnız olması, ne iş yaptığını belli olmaması, böyle bir tiplerin yani çok zenginlik ve e, lüks içinde yaşasan bile, hizmetçin olsa bile yalnız kal kalıyorsun falan. Bu, bu çok klişe geldi bana. E, bir de şeye çok e, şaşırdım. Yani o kadın, e, yani şey Yasin'in karısı her şeyi bu şekilde bir anda anlatacak duruma nasıl geliyor? Yani o kadının evine gidiyor. O arkadaşın Semiha mı ne? Onun evine gidiyor. Zorla içeri giriyor ve o anda kendi terapisini kendi yapıyor. Hurrt diye bütün her derdi söylüyor. Hmm. Yani o kadar da olmaz. Yani zaten bilinçli mesela köye gidelim dediği zaman kocasının köye gidip onu bırakabileceğini zannettiği için köye gitmeyi heyecanlı karşılamadığını söylüyor. Ee, bizim hanım fark etti o e, dayak yiyen tecavüzcüyle e, o kadının evlendiğini e, söyledi. Hatta işte adam getirip de silahı oraya koyduğu zaman bana sık dediği zaman orada dayak yediğini kocası tarafından iki sene önce arsayı sat, tarlayı satarken bir güzel hem de köyün ortasında ağzını burnunu kırdığını hem de bayağı bir sakat bıraktığını e, öğrendiği zaman mutlu oluyor. Çünkü öcünü kocası almış. Yani daha doğrusu kocası ona o balkonda sen benim kalbin bakire dediği anda affettiği şeyin e, öldü diye, yani hani cezasız kalıp ölmesi, çünkü adam için iyi bir şey olarak görüyor. Adamın, yani tecavüzcünün ölmesini bir alınmamış intikam olarak görüyor ve ona, ona baskılıyor belli ki kadın. Kocasının gidip de ona dayak atması, ona söylememesi ama sonra arkasından böyle bir kahramanlaşması onu kocasının gözünde yine büyütüyor. Kocasını da onun gözünde büyütüyor. Ve arkasından silahı alıp adamı vurmuyor ama adama diyor ki biz çocuktuk ama sen değildin diyor. Yani sen bilerek bu tecavüzü işledin, bu yaptığının hepsini de hak ettin diyor. Daha da komiği, daha da değişiği, o adamı en son işte Çanakkale'ye kalkacak otobüs saat başı diye kırk dakika var diye o Semiha'ya gitmeyi ve çok mutlu çocukla konuşmaya başladı ya. Çok mutlu kadın, e, yenge hanım tam giderken o adamın onun kocası olduğunu ve eve girerken bir de kadını azarladığını görünce aslında hmm, unutanın, yani bunu kendi içine atıp geldi geçti diyen o Semiha'nın aslında e, gününü gördüğünü, yani unutmamanın gerekliliğini söylüyor. Bu da bir detay. Yani adam çok ince işlemiş Berkun Oya. Hatta gereğinden çok ince işlemiş. Bunlar anlaşılıyor, anlaşılmıyor gibi böyle dertler var. İkinci, e, ikinci büyük eleştirim de bu terapinin oraya gider gitmez düzgün olarak konuşması. Üçüncü eleştirim şu.
Ee, daha ilk sezonda belki de değiştirmiş olabilir, bilmiyorum. İlk sezonda bu hoca kısmısının biraz şeyh bazında devam etmesi. Yani diyor ki hoca diyor peygamber soyundan geliyormuş. Biz ona gittik sorduk. Hayır dedi ama bence öyle diyor mesela. O kadar inanmış. Çünkü şeyh, şeyh uçmaz, mürit onu uçurur. Yani aslında açıkçası Türkiye'yi anlatıyor, tanıtıyor, Türkiye'yi anlatıyor falan deniyor. Doğru değil. Yani eğer ki eğer Meryem gerçekten böyle bir tarikat şeyhi gibi bir hocaya, ki hoca da aslında boş adam yani. Gülü gösteriyor, bir de canlı çiçeği, bir de cansız çiçeği gösterip kokuyor mu, kokuyor mu falan filan, onlar üzerinden giden, o kadar dolu olmayan bir adam ama iyi bir adam. Yani evlatlık almak ve onu çocukla devam ettirmek ayrı bir olay. Yani herkesin kapadığı bir şey var. Çocuk, ufak çocuğun bile konuşmaması, işte Meryem'in Meryem'in çok akıllı olması, arkasından biraz isteyerek biraz istemeyerek işte ondan evliliği kabul etmesi, o detaylar, otobüs falan filan, yani çok iyi olmuş yani gerçekten. Ee, e, bu eleştiri de söyledik. Üçüncü eleştiri de söyledik. Başka bir eleştiri de şu şöyle getirilebilir, getirilebilir filme. Film çok steril. Yani hani bu şeyh kısmını, bilmem ne kısmını, yani işte e, hocanın o kadar e, ağırlığı olacak, bu kadar önemli olacak. Yani Yasin'e dokundu diye ona enerji verdiğini falan filan söyleyecek. Bir de arkasından bunu da hanım söyledi. Öldükten sonra o akşam karısı ölmüş, tek başına evde duracak. Yani o mevlidler, Yasinler havada uçuşur. E, Berkun Oya da hepsini yapamaz. Yani çok büyük işe kalkışmış. E, ama bu seviyeye gelmiş. Herkes seyredecek. Beğenen olacak, beğenmeyen olacak. E, hayret nasıl bunu hani Netflix'in hani Aşk yüz bir değil de bu yüzden kapanmasını beklerim ben. Fakat iktidarın bu eleştirileri anlayacağını zannetmiyorum. Zaten dikkate alacağını da zannetmiyorum. O yüzden böyle çok güzel bir film, çok güzel bir dizi seyrettik. sekiz bölüm yavaştı, mavaştı bilmem neydi ama önemli değil. Ee, ben çok beğendim. Spoiler'ımı da verdim. İnşallah seyrettikten sonra benim videomu seyrettiniz ya da önceden seyredip rezil ettiniz. Artık o sizin bileceğiniz iş. Ee, teşekkür ediyorum.